Bu arı neler yapmış. Şimdi yirmi yedi Şubat'ta e, sola e, ham petek vermişim. Şey olarak, e, referans olarak, yani e, eğer havalar e, iyi giderse ben gelene kadar kabartırsa kabarsın diyerekten. Sonra birkaç gün sonra baktım ben kabartma yoktu ama şu anda bir bakalım ne durumda. Hem onu görmüş oluruz. Hem o peteğin durumuna göre ya araya alacağız. Şimdi şöyle bir şöyle mi alayım şöyle. Evet, arının durumu bu. Arı bu şekilde. Evet, bizim peteğimiz şuradaki petekti arkadaşlar. Orada on dört Haziran yazına bakmayın. Önceden yazılmıştı, o kalmış öyle. Şimdi buraya iki, iki tane şuruplukla şuruplarını vermişiz. Şu anda bu tarafa şu dalağı yeni atmış. Bu taraftaki ters tarafa dalak atmış. Şimdi şöyle bir bakalım. Ne durumda bakalım. O peteğe bakalım ilk önce. Burada zaten e, iç tarafta yavru gözüküyor. Şu peteği ne yapmış bir bakalım. Bakalım ne kadar kabartmış. En son baktığımda birkaç gün önce hiç çok azıcık kabartma vardı. Ve dışa bıraktım ben bunu, hani öyle oyalansınlar diye. Bakalım ne kadar kabartmış. Evet. Bayağı bir kabartmış. Hatta yavru atmış arkadaşlar. Ana arı buraya geçmiş, yavru atmış. Şimdi bu, bu petek ne yapılır bu saatten sonra? Ee, araya girilir arkadaş. Bunun yapacak bir şey yok. Bak şuralara bile şuralara bile yavru yatmış. Çok azıcık kabarttığı halde. Arı gelişmek istiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şimdi bir dakika dursun. Ben videoyu durdurayım. Bir düzenleme yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi şurada kapalı bir tane yavrumuz var. Büyük alanda. Bunu bir kere şuraya alıyorum arkadaşlar. Dışa. Ee, dışa alıyorum. Ee, şimdi şöyle yapalım. Şurada bir tane ballı peteğimiz vardı. O ballı peteği en dışa gireceğim arkadaşlar. Buraya gireceğim. Tamam mı? Şimdi bu yavrulu petek, kapalı yavrusu fazla olanı bu içe aldık. Birinci, ikinci site. Bu bizim ana arımız yumurta atmış. Bunun bu tarafını çeviriyorum. Bu tarafı daha çabuk kabarsın diye. Zaten öbür tarafına da yumurta atmıştı. Bunu böyle yapıyoruz. Şimdi bu böyle bir düzenledik. Burası böyle oldu. Burada ne kaldı?
Şimdi burada bir yavruluğumuz var kapalı. Güzel. Burada da bir açık yavrumuz olması lazım. Evet, burada da açık günlükleri atmış. Yine orada da bir kapalı yavrusu var. O kapalı yavrusuyla bunun arasına arkadaşlar şimdi artık bu şu straforu alıyorum buradan. Straforluk bir durumumuz yok. Evet. Şu anda bunluk bunluk bir durumumuz kalmadı. Bunu at, alıyorum. Şimdi burası kapalı yavru. Arkadaşlar. Şurası açık yavru. Şu ikisinin arasına hemen şuradan bir tane ham petek alıyorum arkadaşlar. Bir tane daha ham petek giriyorum buraya. Buraya bir ham petek daha giriyorum. Tabii arı soktu. İçeri girdi maskeden. <laughs> Şimdi evet. Ne yaptık? Burada da kapalı yavrusu var yine yavrulu çerçeve. Evet, şurupluğumuzu da bir tanesini artık koyacağız buradan. Bu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Şu anda tarlacıları da hesap ederek düşünün. Ee, ve e, bu kovanın yoğunluğuna göre. Şimdi Allah'ın izniyle buna zaten yavru atmış. Ee, o az biraz kabartacak. Bunu da kabartacak inşallah. Ee, bu şekilde bir düzenleme yaptık. Ee, buraya aslında tarihleri yazsam iyi olur. Şunu mesela bugün on üç, çok arı sok girmeye başladı maskeden. Şöyle on üç Mart diye yazayım. Hemen kapatayım bu kovanı. Ee, çok sardı çünkü.